Üretim yoksa çalışacağınız yeni istihdam alanı yok. Bir kere bu birincisi. İkincisi, işsizliğin azalabilmesi için istihdam yaratacağınız yeni alanlar yaratmak zorundasınız. Bugün Türkiye'de istihdamı arttıracak politikalar uygulanıyor sözde ama bugün Türkiye'de hükümetin uyguladığı politikalar istihdamı veya yatırımları resmi anlamda, üretimi resmi anlamda uygulayacak, oluşturacak politikalardan ziyade bugün hükümet eliyle kayıt dışılık teşvik ediliyor. Nasıl mı teşvik ediliyor? Bakın arkadaşlar, son 5 yıldır, 6 yıldır uygulanan bir takım programlar var. Mesela nedir? Matrah arttırımı diye bir şey vardır. Matrah arttırımı nedir biliyor musunuz? Bir yıl boyunca yaptığınız faaliyetlerin hiçbiri denetime tabi olmaksızın yıl sonunda yapacağınız, bir önceki yıla göre yapacağınız matrahtaki artış sizi tamamen denetimden uzaklaştırıyor. Dolayısıyla bu kayıt dışı üretime neden olan bir unsur. İkinci neden, Türkiye'de işsizliğin artması kadar doğal bir şey yok. Niçin doğal bir şey yok? Yine 13 milyon istila şeklinde gelen bir yabancı sayısı var. Bu insanlar tabii ki çalışmak zorundalar. Gelirleri düşük dahi olsa, alacakları para düşük dahi olsa çalışmak zorundalar. Türkiye'deki iş alanı, çalışılacak iş miktarı ve çalıştırılacak işçi sayısı belli. Siz bu yabancıların ekonomide çalıştığını varsayıyorsanız, kaç varsayıyorsunuz bilmiyorum. 500 bin, 1 milyon, 1,5 milyon, 2 milyon, 13 milyon yabancının ne kadarının çalıştığını varsayıyorsanız o kadar Türk emekçisi de Türk insanı da işsiz demektir. Çünkü bu işler Türk emekçisi tarafından, Türk işçisi tarafından yerine getiriliyordu. Siz Türk işçisini, Türk emekçisini daha yüksek ücret ödememek için üretim dışına ittiniz, istihdam dışına ittiniz. Bunun yerine de ucuz iş gücü aldınız. Suriyeli aldınız, Afganlı aldınız, Pakistanlı aldınız veya diğer yabancı, kaçak yabancılar aldınız. Şimdi size soruyorum. Bu kadar yabancı kayıt dışı çalışıyorsa bir ülkede, bir ekonomide gerçekten de işsizlik azalıyor mudur, artıyor mudur? <laughs> Bunun kararını bence siz verin.